Şu an burada olan olmayan herkese selam olsun. Bu videoyu sonradan izleyeceklere de tabii ki. Günün hangi saatinde izliyorsunuz veya ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Öyle değilse bile inşallah şu an bir dakika bile olsa hayatın stresinden, böyle mutsuzluklardan, kötülüklerden uzaklaşmak için hep beraber buradayız. Bugün ne yiyeceğiz? Şık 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 şık. Bugün ekran kartında ikv var. Beni de hatırlamamışsındır diye. Estağfurullah, hatırlamaz mıyım reis? Bize tıkıret zırh veren Onur Reis. Eyvallah, Allah razı olsun. Senin sayende çok güzel küfürler yedim. Az kulağımı çınlatmadılar. Ha bunlar da canımızı okur vallahi billahi. Dur az bir oturalım ya. Bu neymiş? Cin diye kestik, harbiden çarptı. Her levelin tüf tüfü sıkıntı. 6 leveldeki tüf tüfçü cinler de sıkıntı. Bu leveldekiler de sıkıntı. Ben buradan çıkarım aga. Ben buradan kendimi yem etmem size. Öldük. Kendimi yem etmem size. Ya da olmadı şey yapacağım. Bu sefer de deneyeceğim. Hamit'in kahvesine gideceğim. Oradan. LoL'cu alışkanlıklarından vazgeçemiyorum. Çok tıklıyorum. Bu oyunda da çok tıklamamak lazım. Yat aşağı. Kovalarsan yemin ediyorum sürüden ayırdığım gibi kafasını kopartırım. Yapmadan olmaz. Ulan yanlış yaptım. Of Allah, büyü geldi. Kaç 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 kaç. Yemin ederim çok güçlü bu. Kardeşim normal hayatta yılanlar bu kadar zor ölmüyor ya. Satırı vurduğun gibi iniyor. Adamın kafasına yıldırım atıyoruz. Hala bana mısın demiyor baksana. Bu neymiş oğlum? Silk Road'da böyle gold botları vardı. Onlar gibi değil mi? İkisi de aynı anda aynı hareket yapıyor ve aynı üstleri falan var böyle. Sabah akşam şeylerin böyle gold satan firmaların otomatik botları olurdu Silk Road'da. Böyle aynı güzergahtan aynı şeyleri yapardı hepsi. Birebir böyle. Kopyala yapıştır. Büyük olan unik kuzenim. Bir kestim mi çarı adam ediyorsun da kesene kadar bir parti gitmen lazım ona bu leveller. Şu sırlar odasındaki yılan kaçmış, bir niyetine girip kesmedim mi? Kuzenim. Şimdi hazırlanıyorum bak şimdi ne yapıyorum ben ona bak seyret. Senin için. Ölüme kafa atarım. Senin için. Evet sevgili dostlar, hazırsak 3. Kobra operasyonu. Kobra takibi hazır. Geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yok çok uzak oldu. Koştur koştur koştur. Bir dakika. Kaç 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 kaç. Kayıtlanmıyordu ya. Aa, creepler arda arda. Helal. Bak 20 x, eksim 20. 3 verdi. Arkadaşlar FPS oyunlarından sıkıldınız mı? Bakın şu chat'teki herkes şu an FPS'ci. Soluğu İKV'de alıyorsunuz. Şey gibi düşün. Suyun altında çok kalınca çıkarsın da böyle <gasps> olursun ya. Onun gibi. Baktın bunu aldın tintsin. Giriyorsun ikv rahat. 2 sulaya 1,5 litre kolayı kafama dikiyorum. 2 sulaya. Bak net. Challenge accept diyorsun ha. Bakın. Yapıyorum. Bardaksız.
Of. Reflüs olanlar terk etti burayı. Kardeşim bizde söz ağızdan bir kere çıkar. Hayırdır ya? 3 sulaya ne gerçek? 3 sulaya halı sahada topu dikiyorum kuzenim. Pis burun. Hayda hayda. 4 sula mı? Kaç? 4 oldu. Bu sulayı ben gidip tuvalette yapacağım galiba. Bu çok uzun bir sula oldu. Yasin diye biri bize 3 tane tılsım hediye etti. Çok sağ olsun. Çok teşekkürler. Gönlünden kopmuş. Burada abonelik ve bağış sistemi var ama oyunda da aynı şekilde böyle yardımlarla ufak ufak hediyeler. Ama verdiği hediyeler çok büyük ve çok güzel hediyeler. Çok sağ olsun. Senin için öyle bir çekiliş yaptığımda veya birine vereceğim zaman of bak bir şey diyeyim mi? Sana söylüyorum. Antep, Hatay, Adana. Bir şırdan yiyorsun, bir mumbar yiyorsun, bir Antep baklava gömüyorsun. Ay kafayı sıyırırsın. Dönüşte herkes 150 kilo. Şu İKV'de ne ararsan var. Bak giriyorsun, hiyerarşik sistem var. Bir bakıyorsun kuzgun. Küçük. Kudreti az veriyor. Bakıyorsun kangal, heybetli büyük. Daha fazla veriyor. Sonra gidiyorsun balina misali, iksir falan filan yani. Bakıyorsun o en kallabisi, en büyüğü. Hep bir böyle bir bağ, hiyerarşik sistem. Şöyle yardımcı olalım. Hayda. Adamı iyilik yaparken kötülük ettik. Ölmek istiyormuş. Yöneticimiz ne diyor bizlere? Demiş ki yolunda pusuya yatmış onca düşmana rağmen korkmadan savaşabiliyorsan sen gerçek bir nefersin demiş. Var ol reis. Direnç zehir. Aha şunu bir yuttuk mu? Bak çıktık şimdi ha. Yerden düşen kötü potları bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Direnç zehiri bastım. Bunlar da zehir atıyor galiba. Aynen öyle. Bak şimdi vurun da göreyim. Oha biri sağlam vurdu. Sözümü geri alıyorum. Vurun ulan vurun vurun. Ben kolay ölmem. Kim demiş? Yok ben buradan gitmeyeyim ya. Niye oradan gidiyorum ya? Oğlum birisi de demiyor ki hop kardeşim nereye stokları yakacaksın diye ya. Yılan ordusu yılan. Of. Direkten döndü. Hadi be. Oha. Bu ne oğlum? Ramazan kolisi gibi. Böyle bir şey oluyor muymuş ya? Of. Yün iplik tamam, bu kolay. Altın tamam. Saf altın tamam. Gümüş tamam. Saf kurşun tamam. Okey. İlk itemimizi basıyoruz arkadaşlar. Hazırlıklar başlasın. Davul zurnayı hazırlayın. Allah'ını seven üstüme saf altın, saf kurşun atsın. Kral bir de Prime'ını kullandı ha. Sana bir hediyem var o zaman Alan'cım kardeşim. Hemen giriyorsun Prime Gaming'den Dead Space'ini alıyorsun. 2.
Çok güzel oyun, tatlı oyun. Böyle de bir güzellik yapıyorum baksana. Kimseye yapmam. Hemen bu arada Epic Games 3 tane daha oyun vermiş ücretsiz. Onları da alalım kardeşlerim. Bedava bedava. İstifçiliğe devam beyler. Yani oynamayacağınızı bilseniz bile alın. Sonuçta bedava oğlum. Yani oyuncunun yanında. Ey Steam, duy. Bak bak. Elin gaming sitesi neler yapıyor. Gör utan. Ulan bizi bir sevindirmedin be. Bir The Forest'ı cebimize atmadın arka cebimize. Senin için para mı 20 lira Türkiye'de? Al kardeşim bak bu kontrol demedin. Bak ne yaptı Epic? 300 liralık oyunu verdi. Memleketteki saf maden stoğu tükendi. Var mı böyle bir şey ya? Birini bulduk. La. Oğlum monitöre ne oldu dedim. Şurada siyah bir şey var. Sinek konmuş ya. Monitöre bir şey oldu sandım ha. Hain sinek. Bizi korkuttun. Oğlum zerhoş mu la bu? Bildiğin üfledim. <laughs> Yine de gitmedi biliyor musun? Canına susamış. Toplanın ha dostlar. Toplanın komşular. İtem basıyoruz. Duyduk duymadık demeyin. Komşularınıza haber verin. İtem basmaya hazır mısınız? Evet. Beyler bayanlar. Sevgili dostlar. Duyduk duymadık demeyin. Ekmek peynir yemeyin. Eşe dosta haber verin. Koşup koşup gelin arkadaşlar. Ne yapacağız? Çarımızın ilk itemini basıyoruz. Yalan olmasın pardon. Kendim off stream'de bir item basmıştım. Büyü hasar elektrik 17 level. Çok böyle manda derisinden falan yapılan. Hazırsanız Y2'li çarımıza bir pantolon basıyoruz. U'ya bastık abi. Geldi penceremiz. Anam düşüyormuşum. Üretim. Aha. Zor bulunur bir item. Köz modeli, ilikçi emsali denim pantolon reçetesi. Bildiğim mangalcı itemi. Köz modeli. Burada onu temsil ediyor. Hazırsak basıyorum. Bastım. Basamadım. Bastım. Ne? Yanlış şeye basmışım. Küçük bir şakaydı. Küçük bir şakaydı. Bastım. Sevgi pıtırcığı kutumuz bacaklarımızın arasında. Ve geldi. Geldi geldi. Piksel Deniz at şunu. Tak. Hemen o itemi gördük ya. Ötekini çöpe atıyoruz. Şöyle bir yıldırım testi yapmadık mı? Sevgili dostlar, sevdiğim yerde sizlere veda edeceğim. Burada olmaktan ve mutluluk duyduğum yerde, bayıldığım ortam, Eminönü sokakları, Twitter'dan sonra reis Allah rızası için yap şunu. Şu İKV'yi de al. Bir Unreal Engine 4'e 5'e bir şey taşı ya şunu. Ha, söz. En az 5 kişi benden.
Zorla böyle bıçak zoruyla oynatacağım. Bıçak dayayacağım böyle boğazlarına. Oynayın lan. Şaka bir yana sevgili dostlar. Bugün bizi beğenen, yorum atan, abone olan, bunların hiçbirini yapmadıysa bile buraya gelip geçip geçerken uğrayıp internetinin 1 megabaytını değil 1 kilobaytını bile bizlere değerlendiren sevgili can dostlarım. Hepiniz iyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Efendim şöyle bir sözümüz vardı. Her şeyden önce sağlık gelirdi. Lütfen ama lütfen sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.